Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Feyyaz ve Batu şimdi yani ben ve kardeşim şu anda üstte yatma kavgası ediyoruz. Taş kağıt makas oynayacağız. Hadi başlayalım. Taş kağıt makas. 3 taş kağıt makas. Bu arada 3 olan kazanır. Taş kağıt makas. Ben yendim. Ben üstte yatacağım. Oy!
Kampa gitmek için hazırlanıyoruz. Bayağı bir hazırlık yaptınız içeride galiba. Taktık arabamıza. Şimdi gideceğimiz yerde su olmadığı için şuraya geri geri yanaşacağım. Suyunu dolduracağım. Öyle gideceğiz mecburen, yapacak bir şey yok. Çocuklar heyecanlı. He canım. Söyle tatlım.
Burayı kullanacak mıyız?
Kullanacağız. Tabii ki. Tuvaletini kullanmasak nasıl test olacak?
Tamam, ona göre hazırlık yapacağım.
Karavan musluklarımız var. Bakın çalışan.
Anne bak ya da şuradaki mutfağın üstündeki
Dolduruyor. Katlanıyor ve gidiyor.
eşyamız koyacağım.
Evet, Feyyaz'dan testler. Yam yam yam. <laughs> Feyyaz camı açmış.
Yemek.
Hazır buradayken kontrol ediyorum. Camlar aşağıda olmuş diye bir takipçimiz yorum yapmış. Burası ranzalı. Ranzanın yukarısında bir 40'a 40 hek var. Aşağıdaki camda dikkat ederseniz normal, yani ölçüsü. Çok aşağıda gibi gözükse de oturma yerinden dışarıyı rahat seyredilebilir. Buralarda böyle bir döndürdüm. Detaylı inceleyeceğiz. Evet, sabah kahvaltılıklarımız da gidiyor karavana doğru. Ama ne oldu? Saat 17.35. Bugün çok sevdiğim dostumun babasının cenazesinden dolayı biz geç kaldık. Ama fark etmez. Gene de gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar, aracım benim. Ay şimdi çıktık yola, 11.8 yakıyor ortalamada. Şehir içi verisi bu. Şimdi karavanı taktım. Bakalım ne olacak göreceğiz artık. Evet, drone pilotumuz sevgili Aysun <laughs> Genç bizi takip ettiriyor. Drone'a havada takip ettiriyor. Çok güzel değil mi? Görüntü. Harika.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on
Muhteşem bir manzarada durduk. Drone görüntülerini gördünüz zaten. Bakın şöyle. Aşağısı Akbük. Bu gece orada konaklayacağız. Akbük'teyiz. Burası bizim sevdiğimiz yer. Değil mi hayatım?
Evet.
Nasıl geçiyor yolculuğumuz?
Güzel.
Keyifli mi şu ana kadar?
Evet.
Karavan çok silkelemiyor değil mi?
Yok.
Evet. Siz mutlu musunuz ulan? İyi, hadi bakayım. Süpermiş. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yer kesik yolundan geliyoruz. Burası çok dik inişler var. Ben karavanı özellikle test etmek için bakın bir tane kamyon geliyor.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Yani bir takviyeyle çıkıyor yani. Çok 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 dik yokuşlar.
Versace on my wrist, baby, make a wish.
Yapacak bir şey yok.
You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.
Test böyle bir şey işte. Gördünüz, güzel yerler buralar.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish. Go wish.
Evet.
Bak şurada, tam şurada.
Batur denge ayaklarını indirmek için karavanın altına yattı. Eski karavancıdır sonuçta.
Ben de eski kavancıyım aslında.
Evet, bu da eski karavancı. Batur onları hallederken ben de anlatayım. Arkadaşlar Akbük koyundayız.
Oha.
Bir dünya karavancı var burada. Sağımızda solumuzda dostlar burada. İstanbul'dan arkadaşımız hemen yanımızda.
Bak şu hangi tarafa çevireceğim?
Evet. Evet, öbür tarafa doğru çevireceksin şimdi. Aşağı doğru inecek. Evet, çevir bakalım. Haydi.
O zaman
Tut. Evet. Çevir, çevir. Ha pardon, öbür taraf, pardon, sağa doğru çevireceksin. Aşağı inecek. Özür. Ben şaşırdım yahu. Evet, çevir. Çevir, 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 çevir.
ben doğru yönü seç.
Hızlı çevir yahu. Öyle iki kere üç kere olmaz. Feyyaz nasıl, rahat mı oğlum? Çok rahatmış. Feyyaz yatıyor.
Taş attım kamera.
Evet. İndir indir. Ayak yere basılacak daha. Çevir. Çevir, çevir, çevir.
Ay.
Çok güzel dalga sesleri var değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Oo, adam
<laughs>
Ay fotoğrafı çekmeye çalışıyorum.
Ama benim GoPro'm <laughs> ay fotoğrafını engelledi galiba. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir dolunay var. Kamerada inşallah görünüyordur. Tabak gibi değil mi?
kaldı.
Çok güzel masalsı. Bu gece güzel olacak yani. Çok huzur verici bir yer burası. Yaklaşık evden çıktık 45 kilometre civarında buraya geldik. 45 kilometre var değil mi burası? 45 kilometre. Ama şu gördüğünüz karşıdaki tepe yaklaşık 1000 metreden aşağıya çok dik bir iniş var. Ama zaten dinlendirerek indim. Yani konuyu biliyorum ama karavan da zaten performanslı indi.
Babiş bunu indirdim.
Hadi öbür günü şimdi sırayla dördünü de. Hadi bakalım.
4 tane var ya.
Evet, onu da hadi.
2 tane yok.
Batur montunu giyer misin oğlum? Şimdi.
Şimdiki zamane gençleri biraz tembel.
Bak
Evet arkadaşlar.
Batur.
babiş ben mi?
Karavanın anahtarı bu dostlar.
Gel çocuğun göre.
Full camlı. Karavanımızı açayım ben. Nasıl olsa bir tane ayağı indi.
Peynir buldum. Bak peynir buldum.
Start verelim. CBA'in kontrol paneli var. Açtım, start verdim buna.
Elektrikli matkap olsaydı daha güzel.
Işıklarımız yanar artık. Evet. Işıklarımız geldi. Artık hazır.
Kazandım. Bakalım sadece.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. İndir aşağıya.
Bunlar daha kolay.
<laughs> Bizi göremiyor.
Bu da bitti. Sonuncu.
Evet, bastır bastır bastır.
Oldu ya. Bu kadar bastırabilirim.
Hadi bak. Daha buraya geldik. 3 karavan ileride Aydın hocam var. Aydın Çelebi Muğla'da karavancı abimiz. Aynı zamanda üniversitede öğretim görevlisi.
Dolunay'ın olduğu bir Akbük koyundayız.
Evet, şöyle çevireyim şöyle. Muhteşem denize yakamoz vuruyor. Harika. Böyle keyifliyiz. Hemen yan taraftaki arkadaşımız zaten bizim takipçimizmiş. Sağ olsun arabayı ileri aldı. Biz buraya girdik. Böyle
Her şey çok güzel. Deniz şahane.
karavancılık güzel ya.
Yakamozlar.
Değil mi hocam?
Cennet, cennet, cennet gibi bir koydayız.
Daha çok güzel. Evet. Çok güzel yerde yaşıyor.
Evet. Market var. Yani bir karavan için çok çok ideal bir yer.
Yazın kötü oluyor tabii karavancı için.
Tabii.
Burası çok kalabalık oluyor.
Yazın biz buraya gelmiyoruz ama
Yazın gelmeyiz. Ama bu havalar.
şahane. Bugün hava da çok güzeldi. Deniz de güzeldi. Yüzdük bugün.
Hocam sen bugün mü sadece?
Çok da güzel. Her gün yüzüyoruz da bugün Akbük'ün tadını çıkardık.
Her gün. <laughs>
Daha karşıya gittik geldik.
Evet.
3 haftaya.
Hocam yaz kış demiyor. Tarih, zaman, yılbaşıymış, yılbaşı ertesiymiş. Öyle şey yok.
Evet, her gün sabah yüzüyoruz.
Her gün. Benim gibi değil yani. Biraz sporcu.
Evet.
<laughs> Seviyor.
Çok güzel bir koy.
Vallahi süper.
Cennet bir yer. Cennet, cennet.
Evet.
Harbi bu herhalde.
Hocam nasıl sizin görüşünüz? Sen de karavancısın, eski karavancısın.
Yani karavan çok güzel. İki çocuklu bir aile için de çok çok ideal. İki tane ranza var işte, ideal.
Çok ideal değil mi? İdeal.
Yani yüksekliği çok çok ideal. Çok yüksek. Çok güzel bir karavan.
Arka yapısı falan böyle.
Evet.
Biz tabii akşam oldu ama yani Swan kuğu demek.
Green. Öyle mi?
Evet.
Vay.
Kuğu demek.
Evet. Şahane bir karavan.
Evet. Yapı olarak çok güzel. Kullanışı da güzel çünkü ben daha önce söyledim. Özellikle Sarnıç'tan geldim.
Sarnıç'tan mı geldiniz? Aa, oradan geldiyseniz rahatsız da etmediyse çok ideal o zaman.
Şimdi tabii yani burayı bilenler bilir o yolu.
Kaçırılmaz.
Özellikle ben Akyaka'dan gelmedim buraya. Hani daha sert.
Deneme abi.
Çünkü çok dik inişlerimiz var orada.
Dik ve keskin virajların olduğu bir yer.
Evet, çekme karavan kullananlar bilirler. Rampa çıkmak çok problem değildir ama inmek çok sıkıntılıdır. Çünkü baltalara çok yük biniyor. Ne kadar araba motor freni yapsa da karavan hep frenleniyor. Yani kaç kilometredir o iniş bilmiyorum ama
25, ha, iniş mi? Bir 5 kilometre vardır herhalde. Ha pardon.
şeyden Sarnıç'tan başlıyor.
8 kilometre Sarnıç.
Bir de öbür taraf var ama 10 kilometre var.
Ya 10 kilometre el freni çekik bir şekilde indik.
Evet, hep virajlı. Hep virajlı.
Ama tabii o teknikte arada hem drone çekeyim diye seyir terasında bir durdum.
Burası Muğla'ya tam 47 kilometre, ben ölçtüm.
Bir mola verdim. Evet, 47 kilometre geldik. Arabamızın yakıtını sabahta gösteririm size.
Evet, canavar yeğenimiz.
11.8'di, 11.9 yaptı. Hiçbir şey değil. Yani bu da demek oluyor ki Alko şasenin farkı gizli fren yaptırmıyor bize arkamızdan falan filan. Onların detaylarını anlatacağım zaten size inceleme videosunda. Şu anda içeride yemek hazırlıklarımız var.
Evet, çok ferah bir karavan.
Evet. O gündüz de bu tabii Sky Window cam tavan ön tarafındaki müthiş bir ışık içeriye alıyor.
Dış görünüşü. Şu ışık süzmesi yapar.
Evet.
Güzel.
Şöyle önden,
Ben çok sevdim. Çok çok güzel bir karavan.
evet, görüntüsü şekli
Yani 4 kişilik bir aile için ideal.
gayet yeterli. Büyük duş tuvalet sistemi var. Şu üst taraftaki ranza isterseniz katlayabiliyorsunuz onu hocam. Daha ferah bir alan yapabiliyorsunuz yani.
Evet, ha.
Yani yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Biz çocuklar çünkü kavga ediyorlar. Üst mü senin alt mı benim diye.
Çok çok ideal.
Öyle dostlar, biz sohbetteyiz. Hadi. Dün gece eşimle ben burada yattık. Çocuklar burada. Ama gece değişmiş. Bir kalktım sabah yanımda Feyyaz. Hanım yok. Hanım buraya <laughs> gitmiş.
Benim bir şey yaptığım yok. Ben uyudum. Feyyaz buraya almış.
Değil mi şöyle?
Çok sıkışınca da oraya gitmiş.
Evet. Ve saçma sapan bir geceliğin dönmüşüz karavanda.
Bize günaydın. Siz tabii hangi zaman diliminde bu videoyu seyrediyorsanız, eğer sabahsa size de günaydın olsun. Nasıl geçti gece Feyyaz?
Güzel. Güzel.
Bir sıkıntı var mıydı?
Yok.
7.30'da kalktım. Drone uçurdum. Güzel görüntüler aldım sabahleyin çünkü güneş karşıdan doğuyor. Böyle manzaramıza görün. Çok güzel bir manzara tabii. Geceliğin dalga sesleriyle keyifli bir gece yaşadık. Tolstoy hikayeleri dinliyoruz.
Şunu yapar mısın?
<laughs> Neydi bu Tolstoy'un?
Tolstoy iki ihtiyar.
İki ihtiyar dinlerken kahvaltımızı hazırlıyoruz. Manzaramız süper. Çayımız demlendi. Tabii ki çayımız hangi çaydı? Miston Elek Altı. Evet. Şöyle sizi şöyle spontan gezdireyim mi? Kamp yerinde ne olur? Karavancılıkla alakalı senin karavanın benim karavanımdan güzel. <laughs> Senin benimkisi daha kötü.
Benimkisi seninkini döver.
Evet. Berkay hocam ve Aydın hocam.
Merhaba.
Sevgili Berkay'ın karavanı Elen Karavan imalatı. Bayağı bir emek harcanmış, değil mi?
Evet. Bayağı zaman harcadılar sağ olsunlar. Çok da destek oldular süreçte bana.
Güzel güzel yapılmış.
Güzel bir retro tarzı.
Hoşuma gitti benim.
Evet, evet.
Zaten Elen'in yaptığı karavanlar kalitesiyle malum.
Aynen.
Abimiz çok ilgili.
Evet, çok güzel.
Zafer
Ondan sonra.
Güle güle kullanın.
Bey'e, Erhan Usta'ma buradan çok selamlar olsun.
Aa, evet tabii.
Gerçekten çok güzel bir tesadüf yani.
Ben unuttum. Kusura bakmayın. Evet. Zafer abiye buradan selamlar olsun.
Ama gene de çekme karavan diyor Nezih Bey.
Ben çekme karavancıyım abi ya.
<laughs> En iyi motokaravan da yapsak her zaman çekme karavan diyoruz.
Ben çekme karavancıyım.
<laughs>
Yani çünkü enle alakalı bir sıkıntı var.
Evet.
Arkadaşlar bazı detayları göstereyim. Sevgili Berkay Instagram adresinin de aynı zamanda logosunu koltuk başlıklarına işlettirmiş. Böyle aracın iç tarafı 13 metreküp, çünkü tek başına yaşıyorum diyor.
Evet.
Ki zaten fark etmez, iki kişi de çok rahat bir şekilde yaşayabilir bu karavanda. Berkay Instagram adresini de söyle. Bana takip etsinler.
Şimdi benim adım Berkay, soyadım Tahaoğlu. Hep böyle lakabım Beta diye geçiyordu.
Beta.
Dolayısıyla beta1.life diye bir Instagram hesabı açtım. Oradan arzu edenler olursa Takip edebilirler.
Süper. Tam zamanlı geziyor Berkay.
Tam zamanlı yaşıyorum, evet. Beta1.life.
Beta1.life.
Evet.
Abi takip edin.
Çok sağ olun.
Burada geldik beraber yan yana.
Güzel bir tesadüftü.
<laughs> Eyvallah.
Yani güzel bir tesadüftü.
Eyvallah.
Zaten direkt kendimi arabadan attım, fark etmişsindir.
<laughs> Sağ ol ya.
Nezih abicim diye koştum hemen.
Sağ ol, var ol. Sağ ol. Çünkü biz alıştık. Hep sürekli burada duruyoruz. Takipçiler de burada şeyler, videolarımı bilir. Hep bu can kurtaran kulesinin yanında durur karavan. Sağ olsun Berkay aracı biraz ileri kaydırdı. Biz de oraya sığmış olduk.
Yani gerekirse çıkardım da Nezih abi. <laughs>
<laughs>
Dedi. Yapması.
Batur. Pazar sabahı sucuklu yumurta kimin görevidir?
Senin.
Yani ben yaparım.
Ama yeme görevi de benim.
Evet. <laughs>
Ne oldu?
Bize afiyet olsun. Değil mi Feyyaz?
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Yes.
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 <laughs>
Hepsi menfaat uğruna gelirler vecde. Eğer vaat etmeseydi cenneti, etmezler de Allah'a bile secde. Bunlar benim kendi şiirim.
Bravo. Bravo. Berkay kardeşim balıkları deniz suyuyla böyle mındar etmeden piril piril yapıyor bakın.
Aynen aynen. Tadını da bırakarak.
Bugünkü mangalımız.
Ama nasıl yakaladım Nezih abi?
Harikasın.
Değil mi? Acayip yakaladım yani.
Harikasın. Harikasın. Yani poşetle balık tutanı ilk defa seni gördüm. <laughs>
İnşallah afiyet yiyeceğiz abi.
Hadi bakalım.
Ben geldim.
Vakit geçirmece. Dışarıda rüzgar olduğu için. Evet, Feyyaz Bey geldi. Hoş geldin Feyyaz Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Feyyaz. Ne yaptın? Nasıl geçiyor?
İyi. Oldu.
Sıkıntı var mı?
Yok.
Anlat. Ne yaptın dışarıda? Çok yakınsın ya.
Okay.
<laughs> Karavanın içerisinde goygoyluyoruz.
Koy koy.
Balığımızı temizledik. Şimdi biraz akşamı bekliyoruz böyle manzarayı seyrederek, tadını çıkartarak.
Karavanın içi çok sıcak. Hayır.
Feyyaz, sen nasıl karavancısın? Sabah ne diyordun? Söyle bakayım. Nasıl karavancı diyordu? Ersun bu. Eski karavancı mı diyor?
Ne diyordu? Eski karavancılardan mı?
Eski karavancılardan. <laughs> Ama bak orada onu yapıyorsun ama elbisen orada tıkılı kaldı. O yüzden kilitleyemedin. Kaldır onu. Montunu yukarı ittir. Bak şurada dolapta. Evet. Bas düğmesine. Bravo. Çek. Düzelt.
Şimdi evet. Harikasın. Şimdi bak oldu, gördün mü? Süper, hadi yat. Uyu biraz. Bay bay. Şekerleme yap. Feyyaz çekim yaparken düştü. Karavan sağlammış, kırılmadı demek ki.
Sığım videoyu şimdiden kapat.
<laughs> Konakladık gece burada. Akşam yemeğimizi yedik, sabah kahvaltımızı yaptık.
Like.
Karavanın her bir ekipmanını kullanarak, test ederek böyle bir şey geçirdik. Zaten video uzun oldu biraz. Hani çıkış yola gelişimiz vesaire. Biz buradan sonra bu videoyu noktalıyoruz. Bitiriyoruz. Bu Swan karavanla bir kamp videosu oldu. Muğla'dan çıkıp Akbük'te bir kamp videosu haline getirmiş olduk. Ailemle beraber konakladık. İçeride çocuklarla, eşimle beraber yaşadık.
Like.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
bir sonraki video, pardon hemen söylersin. Bir sonraki videomuzda detaylı inceleyip karavanın hani çünkü bu videoda niye inceleme yok demeyin.
Like.
İncelemedik. Bu videoyu test ettik. Yani bu karavanı test ettik dolayısıyla. Neler yapabildiğini, yolda neler yapıyor. Çünkü Aydın hocamız da duydunuz, çok tehlikeli bir yoldan geldik. Yani bir çekme karavan için zorlayıcı bir yol. Hissiyatlarımı, duygularımı, aldığım notlarım var. O notlarımı önce bir kendim de hazmedip iyicene bir düşünüp ondan sonra karavanla beraber inceleme videosu çekmiş olacağım. Evet Batucuğum, sen söyle şimdi.
Sizin yerinizde hiç olmak istemezdim. Çünkü siz kesintili kesintili izlerken ben burada hiç kesintisiz izliyorum.
<laughs> Süper.
Like!
Selamlar, sağlıcakla hayatım. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın.
<laughs> O kadar. Öbür tarafa. Öbür tarafa.
Nasıl kaldırıyor ayakları?
Eski karavancı Kerem Batur Genç. Şimdi sefere çıkmak için hazırlıyor karavanımızı.